YKS açıklandı. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi üniversite tercihleri maratonu başlayacak. Üniversite tercih ederken ilk başta kendi şehrinden başla. Şehir dışına pek çıkma. Niye biliyor musun? Çünkü şehir dışına çıkarsan ekstra bir masraf olacak, ekstra bir alışma süreci olacak, bir sürü sorun çıkacak karşına. O yüzden ilk başta şehrin içindeki üniversiteleri tercih etmeye çalış. Zaten Türkiye'de bir 10 tane üniversite vardır eğitimi çok üst düzey farklı olan. Onun haricindeki bütün üniversiteler birbirine çok yakındır. Eğitim olarak aynıdır neredeyse. Hepimiz üniversite okumak zorunda da değiliz. Üniversite okumanın insana kazandırdığı çok ciddi bir şeyler de yok. Sen bunu kazanabilirsin. Kitap okuyarak da kazanabilirsin. Bilgi edinerek, araştırma yaparak da kazanabilirsin. Yani sırf okumak için üniversite okumak mantıklı değildir. Senin ileriye yönelik ciddi bir hedefin yoksa, puanın da çok üst düzey değilse o zaman ben üniversite okuyayım diye okuma. Yani sırf okumak için okuma. Sonra 4 sene boyunca okumuş ve işsiz biri oluyorsun. Onun yanında ne yaparsın biliyor musun? Bir mesleğin varsa onu devam ettirirsin. Bir babadan gelen, atadan gelen bir meslek varsa bunu devam ettirirsin. Ayrıca yine açıktan okursun. Bu sefer hem diplomanı alırsın hem de o 4 sene zarfında çok ciddi bir para toplamış olursun. Çok ciddi bir kariyer yapmış olursun. O yüzden arkadaşlar 4 seneyi çöpe atmayın. Ya gerçekten okuma hevesiniz varsa, ciddi bir yerlere bir kariyer hedefiniz varsa, planlamanız varsa bunun için yürüyün. Ya da ya puanım buraya yetti, burayı okuyayım diye okumayın. Bunun size faydası yok, zararı var. Alanında başarılı olabileceğin bir üniversite okumadıysan üniversiteli işsiz olursun. O yüzden şimdi yapacağınız tercihler çok önemli. Ya düzgün bir tercihin olacak. Bundan 5 sene sonrayı düşüneceksin. Çünkü bugün yaptığın tercih 5 sene sonrayı şekillendirecek. Bugün için tercih yapma. Popülerlik için tercih yapma. Üniversite tercihi yaparken bana ne kazandıracak bunun farkında olun. Kazanç ve kayıp hesaplaması yapın. Buradan mezun olanlar şu an ne yapıyor? Bunu da düşünün. O yüzden bana sorarsan insanın kendine bitiyor. Yani bugün liseden mezun olup sadece lise diplomasıyla çok iyi yerlere gelen insanlar da var. Önemli olan kendi başarındır. İlla üniversite okumak zorunda da değilsin. Diploma almak zorunda da değilsin. Bunları artık yıkalım yani. Herkes üniversite diploması alsın demek de çok saçma. Boşu boşuna 4 sene 5 sene vermektense o 4 sene 5 sene kendini geliştirsen, bir yerde bir kariyer yapsan çok daha hem birikimin olur hem de ileriye yönelik ciddi bir adım atmış olursun. Üniversite bazıları için maalesef ki zaman kaybıdır. O yüzden zamanınızı boşa harcamayın, emeklerinizi boşa harcamayın. Eğer başarılı olabileceğinize inanıyorsanız o yolda ilerleyin.